Eyvah eyvah, vallahi duman elimden kaçtı gitti. Ben koşayım. Bak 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 bak. Vallahi duman daldı yemin ederim. Oo, yemin ederim duman daldı. Yani eğer kursa yakaladılar. Ateşle zehir bakın. Orada kurt mu ne bilmiyorum. Vallahi duman gördü, son sürat gidiyor. Bak ateşle zehir etrafını sarmış. Kaçmıyor. Duman. Bakın. Ateşle zehir etrafı sarmış. Dumana bakın, duman. Uçuyor bakın zindanla. Mesafeyi nasıl aşmış. Bakın gitmiyor duman vallahi. Duman gidiyor. Bak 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 bak. Vallahi duman daldı yemin ederim. Oo, yemin ederim duman daldı. Yani eğer kursa yakaladılar. Zindan da gidiyor. Bakın bıraktılar. Domuz mu kurt mu belli değil. Bakın bir duman. Zindan onların yanına gitse zindan ne yapacak? Bak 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 vallahi zindan gidiyor. Zindan gidiyor. Zindan gidiyor, zindan gidiyor. Kaçtı vallahi zindan. Zindan yetişemedi. Bak duman yine tuttu. Bakın neyse. Dereye geçti. O tarafa doğru gidiyor, bizimkiler de döndü.
Ama bakın orada sürü var. Sürülerin yanına gidiyor. Yani çocuk orada hiç şey yapmıyor. Demek ki kurt değil. Ama kaçıyor bakın arkadaşlar yani. Bakın bakın. Bakın burada çok net gözüküyor. Bence bu kurt ya. Bakın bizimkiler peşinden gidiyor. Bak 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 bak. Zehir, duman, zindan, ateş. Bak nasıl peşinden gidiyorlar. Bak bu sefer de o mahalledeki köpek etrafında dönüyor. Allah Allah. Ne olabilir ki bu ya? Gel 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 gel. Allah'tan zindan benim sözümü dinliyor geliyor, yoksa bunlar asla gelmezdi. Hele hele Duman Efendi hiç gelmezdi. Gelin Teşo. Teşo. Teşo sen ne kovaladın Teşo he? Teşo zehir. Hadi gel gel gel. Gel. Gel zindan, zindan gel bak, zindan gel buraya diyorum. Zindan niye öyle yapıyorsun zindan? Gel gidelim. Siz gelin, o Duman Efendi. Yoksa peşimizden gelir. Durun durun, ben zindanı tutmazsam Duman'ın geleceği yok. Gel. Duman. Evet, Duman Bey gelmiş, Duman Bey. Gel. Gelin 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 gelin. Gel şöyle. Evet arkadaşlar, ben hani o şey kurt sandım. Ama kurt değilmiş, köpekmiş. Hani onun için bizimkiler gitmesine izin verdiler. Bir de dişi köpekmiş yani. Ama hani videoda siz de gördünüz, gerçekten yani kurta aşırı benziyor.
Neyse dumana da bir değişiklik oldu beyefendi buradan. O evde nereye kadar koştu ya. <laughs> Dişi olmasına rağmen yine gitti. Yani tuttu. Gel şimdi de yavaş yavaş eve gidelim. Yoksa Zindan Hanım sizi alıp başka diyarlara, başka memleketlere gidecek. Evet. Kurt diye geldik, köpek çıktı. Bakın amca. Şurada koyunlar. Yani o köpek şuradan çıkıyor. Şuradan çıkıp şöyle geliyor. E koyunların etrafından dönünce amcam da zannediyor kurt. Ateşle zehir onu bir kovalıyorlar bana. Söyledi hemen aradı, ben de dumanlı zindanı bıraktım, koştum. Zaten koşana kadar ta aşağı gittiler. Sonradan da öğrendik ki dişiymiş. O nereden bilsin? Buradan böyle çıkıp gelmiş. Kim olsa kurt der ki kurda da çok benziyor yani. Zehir hanımefendi. Ateş orada, duman burada, zindan. Gitti koyunlara yetişti. Zehir nerede zehir yok? Evet manyağa bakın nereden çıktı geldi. Zaloğa bak ya, görüyor musunuz? Hoş. Karabaşı şimdi bıraksak ortalığı yakar yıkar yemin ederim. Zalo. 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 Zalo oğlum.
<laughs> Ulan hırlıyor, gürlüyor. Böyle gelince istiyor. Sen manyak bak. Nasıl kilo almış. Nasıl kendine gelmiş. Şu manyağa bak. Bu nasıl büyümüş. Eşek kadar olmuş. Tamam tamam gel gel. Gel ateşle. Zehir nereye gittiler? Ateş zehir, ateş zehir. Önüne gittiler herhalde. Gelirler. Pars Bey bakıma koydum Pars Bey. Pars Bey böyle bir kendine gelsin. Pars Bey'le videolar daha çok gelecek. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun. Pars. Pars.